Cemaat-i Müslümin ihvan edin. İnsanlar sıkıntıda, dertte. Dün bizim orada pazar var biliyorsunuz. Bir pazarcı kardeşimize uğradım. Bir işim vardı. Dedi ki hocam dedi, bizi tanıyor biraz. Hiç dedi çalışasım yok. İçimde bir sıkıntı var. Hiç çalışmak istemiyorum. İşi de var yani, müşterisi de var. Birisi onu söylüyor, birisi onu istiyor. Bir taraftan o da elinde çalışıyor ama yani bakın zahirde ne gözüküyor? Rahat gözüküyor, çalışıyor gözüküyor, sıhhatli gözüküyor ama içeride öyle değil. Şah Nakşibend Hazretleri bir gün Mekke-i Mükerreme'ye hacca gitti. Hac zamanı kalabalık. Bir hacı gördü, bir hacı amca gördü. Kabe'nin astarına yapışmış. Kabe'nin örtüsüne yapışmış. Ağlıyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Onlar Allah dostları. Bir de onun kalbine baktı ki Allah kalbi efendim şu mal, şu hayvan, şu adam, şu adam, ne yapacağım böyle kalbi bizim tabirimize çarşamba pazarı gibi. Hiç Allah demiyor. Halbuki gözleri, elleri, efendim cesedi, ağzı, dili hep Allah'ı zikrediyor gözüküyor. Ama hiç alakası yok. Sonra dışarı çıkıyor, bakıyor ki bir orada sergiler var, satıcılar var. O satıcılardan birisi de genç bir delikanlı. O da genç. O da öyle bir alışveriş yapıyor ki o alışverişi o haccın kalabalığında bir orasına para veriyor, birisine mal veriyor, birisine para üstü veriyor, birisini alıyor, birisini veriyor. O haldeyken Şah Nakşibend Hazretleri bu çocuğa diyor ki ya ne acayip şey şurada diyor, şu mübarek yerde efendim şunlarla şu dünyayla ne kadar çok uğraşıyor diyor. Öbür hacı amca görüntü itibariyle neydi? Hacca astarına yapışmış, Kabe'nin astarına yapışmış, ağlıyor, dua ediyor. Ama hiç alakası yok. Öbür gencin de kalbine bakıyor ki kalbi devamlı Allah diyor. Daha bir taaccüp ediyor. Yani kalbi Allah ile beraber. Eli işte, gönlü dosta, Mevla'da. İşte insan da eğer kalbi zikirle olmazsa, kalp mutmain olmayacak. Ne buyuruyor okuduğumuz ayet-i celilede işte Rabbimiz Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak ve ancak, ancak ve ancak başka hiçbir şeyle değil. Neyle mutmain olur? Rahatlar, sükun bulur. Kalp dediğimiz şey nedir? İnsanın iç dünyası.
Ancak zikirle. Neyle olmaz? Şimdi diyorlar ya, şarkı türküyle ruhun gıdası olmaz. Bilakis ruhun azabı olur. Ruh onunla duydukça azap çeker. Niye? Çünkü onu istemez. Ruh ona işi o değil. Ruhun ihtiyacı ne? Zikir. Peki nasıl zikredeceğiz? Kısa ve öz söylemek istersek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demin de buyurdu. Hadis-i şerifte ne buyurdu? Efdalü zikri la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Zikirler en faziletlisi, en üstünü la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya Rabbi senden başka ilah yok. Muhammed Mustafa senin Resulün. Ve efdalü dua, duaların en eftali, yani Allah'a bir dua mı edeceksin? Bir şey mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Elhamdülillah. O yüzden Fatiha'nın başında elhamdülillah diyoruz. Ya Rabbi bütün hamdler sana aittir. Bu büyük bir sözdür. Ne demek? Çünkü diyorsun ki ya Rabbi bak şuna kadar kainatta ne varsa benim gördüğüm görmediğim, benim yaşadığım içinde yaşamadığım, benim üzerime iyi olarak gelen veya bana kötü olarak gelen hepsi sendendir. Hepsini sana havale ediyorum ve seni bunlar sebebiyle övüyorum. Yani sende hiç hata yok demektir. Bak elhamdülillah ne demektir? Ya Rabbi seni övüyorum. Neden? Bana gelen fiillerden, ister iyisinden, ister bana gelen kötüsünden dolayı seni övüyorum. O yüzden bela da gelse elhamdülillah denir. Niye? Allah'tan geldi çünkü. Haktır, hoştur bana senden gelen, ister hıl'at, ister kefen. Senden ne geldi? Hıl'at geldi. Güzel bir elbise geldi. Veya ne geldi? Kefen geldi, ölüm geldi. Hoştur bana senden gelen. Diyor Yunus Emre. İşte zikir şu demektir arkadaşlar. Zikir Allah'ı unutmamak demektir. Sakın ha, güzel anlayalım. Zikir devamlı efendim belki efendim kalbinden, işte dilinden zikredemeyebilirsin. Ama gönlün Allah ile beraber. Nasıl olur bu? Çok zor değil. Allah'ı unutmayarak olur. Mesela o iş yapan adam yine belki o sıkıntıda ben onu örnek verdim, o arkadaş kötü durumda diye değil. Yani insanın bir sıkıntısı var. Allah onu ne yapıyor? İteliyor. Zikret kulum beni diyor. Zikret. İnsan eğer işine giderse, işini besmele ile yaparsa, helal ile yaparsa o iş ona zikirdir. O yorgunluğu ona ibadettir. Biliyorsunuz bunu. Ama arada 5 vakit namazları kılarsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bol bol salavat getirirse, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed derse, başına bir musibet geldiği zaman inna lillah ve inna ileyhi raciun derse, manasını da söylesen olur. Ya Rabbi biz senden geldik, sana döneceğiz derse, güzel bir şey gördüğünde elhamdülillah derse, bir musibet Bir sıkıntı gördüğünde la havle ve la kuvvete illa billah derse, Ya Rabbi senden başka güç takat yok, bizim gücümüz takatimiz yok derse. Biz bunları az çok biliyorsunuz. Hiç bilmesen işte dedik la ilahe illallah Muhammedur Resulullah zikrin en büyüğü. Bakın bizim millette hiç başka bir millette olmayan bir güzel bir haslet var. Mesela biz bir şeye taaccüp ettiği zaman la ilahe illallah Muhammedur Resulullah deriz. Bir şeye sıkıldığımız, kızdığımızda hasbunallah ve ni'mel vekil deriz. Çok acayip bir şey gördüğümüz zaman subhanallah deriz. Bizi birisi övdüğü zaman estağfirullah deriz. Bunların başka belki toplumlarda bu kadar karşılığı yok. Biz ağzımızı elhamdülillah zikire alıştırmışız. İşte zikir edersek ne olur? Güzel olur. Mesela gittin, yolda kaldın, arabanın lastiği patladı. Lastik de paramparça oldu. Gittin, bulamadın bir lastik, ona yani ayarsız bir lastik taktın. Aynı ebatta olmayan bir lastik taktın. Araba nasıl gider? İşte güzel gitmez. İnsan da böyle. Zikirle ederse güzel gider. Zikrini etmezse takıntılı gider. Dikkat edelim arkadaşlar. Yani bu vazifelerimize, ağzımıza, gönlümüze dikkat edelim. Gönlümüze de sahip çıkmaya çalışalım. Gönlüne sahip çıkmak öyle kolay değil. Eline, diline, gözüne sahip çıkarsan o zaman gönlüne de sahip çıkarsın. Çünkü Resulullah Efendimiz buyuruyor. Men lem yemlik aynahu la yemliku kalbuhu ev kema kal. Yani gözüne sahip çıkamayan kalbine sahip çıkamaz. Gözümüze sahip çıkalım. Ki Allah gönlümüze bizim sahibi çıksın, onun sahibi odur. Gönlümüzü efendim Allah'a kendine zikre bizi çevirsin. Allah hepinizden razı olsun.